Şu anda Silifke'nin Çaltıbozkır köyündeyiz. Bir kalabalık var. Kalabalığa yanaştık. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam baba.
Babacığım hayrola, ne oluyor? Ne bekliyorsun?
Burada belediye başkanı gelecek, yollarımızı falan yapacakmış. Bakalım dar yolları da yapacak.
Burası hangi köy burası?
Burası Çaltıbozkır.
Burada lavanta falan ekildi mi?
Var. Lavanta da var.
Başkan yolları mı yapacak?
Başkan yolları da yapacak de bakalım yapırsa iyi.
Nasıl buluyorsun belediye başkanı?
İyi, iyi biliyorum.
İyi mi?
İyi.
Devam diyorsun.
Devam diyoruz.
Bu lavanta ekilmiş, lavanta.
Lavanta yeni icat ediliyor burada.
Yeni mi icat edildi?
Evet. Bundan sonra olursa olacak.
Olursa olacak diyorsun.
Olursa olacak.
Yani ismini duydum, biraz etkilendim. Ondan sonra da bir sohbetini dinledim. Sohbetinden dinleyince işte bu dedim.
Etkilendin sohbetinden.
Bir de bu. Bak ben yılları biliyorum.
Okan Bey bir de Vahap Bey diyorsun.
He, Halkçı değil, ben demokratım.
Halkçı mı?
Yani demokratım derken istediğime oy veren bir insanım öyle.
Özgürüm diyorsun.
Özgürüm ha.
Kimi beğenirsem ona veririm.
Tabii ben öyle hizmet edecek insanlara tercih ederim.
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Takip edebiliyor musunuz Vahap Bey?
Ederiz. Biz hep oldu mu?
Sosyal medyadan takip ediyorsunuz.
Evet.
Oy da verdiniz.
Tabii biz bayrak salladık.
Hadi ya. Aa, biz koyusuyuz diyorsun.
Şöyle şöyle değiliz biz. Oldu mu?
Koyuyuz diyorsun. Koyu.
Koyuyuz. Fanatik.
Çaltıbozkır'dayız. Burada kahvede arkadaşlarımız var. Onlarla görüşeceğiz. Takip edebiliyor musun Büyükşehir Başkanı'nın icraatlarını?
Takip ediyoruz.
Nasıl buluyorsun, değerlendiriyorsun?
İyi, fena değil.
Fena değil. İdare eder diyorsun.
İdare eder.
Başkanı takip edebiliyor musun icraatlarını?
Yeterince edemiyoruz ama gene de.
Nasıl buluyorsun?
Benim için iyi.
İdare eder, iyi diyorsun.
Yani.
Vahap Başkanı takip edebiliyor musunuz icraatlarını? Nasıl buluyorsunuz?
İyi buluyoruz.
İyi. Sen nasıl buluyorsun Vahap Başkanı? Süper. Süper buluyorsunuz. Süper diyorsunuz öyle mi? Peki, teşekkür ederim. Başkanı takip edebiliyor musunuz icraatlarını?
Biliyoruz tabii.
Nasıl buluyorsunuz?
Memnunuz.
Bir şey demiyorum. Vahap Başkanımız gerekeni yapıyor zaten.
Başkandan memnunsun. Sen ne diyorsun baba?
Biz de memnunuz.
Başkandan memnunuz diyorsun. Peki. Vahap Bey'i takip edebiliyor musun?
İtmeye çalışacağız bakalım.
Nasıl buluyorsun, değerlendiriyorsun?
İyi diyor şimdilik, iyi bakayım.
İyi mi diyorsun? İyi. Peki, selam. Sen ne diyorsun? Aynısı mı?
Ben de takip etmeye çalışıyorum.
Nasıl buluyorsun baba?
İyi. Şu anda icraatlarını beğeniyorum ama köyümüzün bazı Sorunlar var.
sorunlar var diyorsun.
Yol sorunu var.
Bunlar da halletsin diyorsun, daha çok severim diyorsun.
Mahallemizin içindeki yollarımızı yaparsa daha iyi severim.
Aynen.
Ben de çok memnunum. Çok iyi bir dürüst bir adam. Çok memnunum.
Çalışkan bir adam.
Çalışkan bir adam. Köyümüzün yollarını yaparsa daha memnun oluruz.
Yolları yapsın diyorsun.
Yapsın tabii.
Çok iyi niyetli, çok çalışkan bir vatandaş.
İyi niyetli, çalışıyor Arkadaş diyorsun. Sen ne diyorsun baba?
Baba başkanımıza teşekkür ediyoruz. Ekibiyle beraber. Çok çalışkan bir. Biz onu kalbimize koymuşuz.
O kadar diyorsun.
O kadar yani.
Aynen.
Bizim kalbimizde öyle yüzeyde falan değil yani.
Kalbimizde diyorsun. Abi sen ne diyorsun?
Teşekkür ediyorum. Biz de aynısını diyoruz.
Ali abi sen ne diyorsun Vahap Bey için?
Vahap Başkanımızı destekliyoruz. He.
Destek veriyoruz diyorsun. Ne diyorsun Vahap Seçer için?
İyidir yani.
Destekliyorsun.
Daha çalışmasını, daha ilerlemesini istiyoruz yani.
Devam diyorsun.
Memlekete hizmet etmesini.
Desteklememiz için de bir tekrar bir 3 yıl mı kaldı seçime? Desteklememiz için tekrar bize bir şeyler göstermesi, vermesini istiyoruz. Bizim Fevzi Çakmak'ın açtığı burada bir Kapıcık yolu var.
Neresi?
Fevzi Çakmak açtı Kapıcık yolu. Hiçbir iktidar yapamadı. Biz bunu başkanımızdan isteyeceğiz.
Fevzi Çakmak mı dedin?
Fevzi Çakmak açtı. Bura NATO yolu olarak geçer.
Şu bildiğimiz Fevzi Çakmak.
Tabii. NATO yolu hiç geçen o günden buna geçen iktidarları siz sayamazsınız. Kimse sayamaz.
Ben de onu diyorum işte.
Başkanımızdan bu yolu istiyoruz biz.
Neresi?
Buradan Mara'ya giden yol.
O yol.
Stabilize.
Asfalt istiyorsun.
Orada o yolu stabilize yapmak için köy hizmetleri belki 100 tane burada keçi kesildi. Evet.
Asfalt değil mi orası?
Değil, stabilize.
Bir dakika. Uzuncaburç'ta Mara arası asfalt değil mi?
Mara'ya çıkan ana asfalta, ana artere çıkan bir arayol stabilize.
Ondan bahsediyorsun.
Ondan bahsediyoruz.
Tamam.
Başkanımızdan bunu istiyoruz.
Şu anda Silifke'nin Mara Yaylası'ndayız. Mara önemli bir yer biliyorsunuz Kurtuluş Savaşımız döneminden bu yana. Şu anda Mara'da vatandaşlarımızla görüşeceğiz. Büyükşehir Başkanımızı nasıl buluyorsun çalışmalar hakkında?
Ben gerçekçi bir insanım. Büyükşehir Belediye Başkanımız ben başarılı buluyorum. Büyük uğraşlar veriyor. Seçimde vermiş olduğu sözleri yerine getirmek için gerçekten büyük çaba sarf ettiğini gayet yakından biliyorum. Ama bazı engeller oluyor. Onun olmaması lazım.
Ne gibi mesela? Mecliste borçlanma.
Evet, borçlanma olsun, diğer konularda olsun. Yani bir insan seçilmişse, bu halkın tercihini almışsa önünün açılması gerekiyor. Ama hesap sonu ne zamandır? Seçimden seçimedir. Seçimde geldiği zaman ne kadar borç aldı, ne kadar borcu yükseltmiş veya mevcut borcu ne kadar düşürmüş, o şekilde bakmak lazım. İnsanlar hizmet bekliyor. Hele biliyorsunuz bu virüs olayından bir ülkemizde büyük bir sıkıntı var, dünyada var. Bu sıkıntının üzerinde de bu insanlara günah edilmemesi lazım. İnsanlar hizmet alabilmesi lazım. Yani siyaset insanlar için yapıldığını biliyorum. Yıllardan beri böyle gördüm ve biz de öyle yapıyoruz. Bıraksınlar insanlar hizmetlerini alabilsinler.
Evet.
Takip de ediyorum, çok da başarılı buluyorum.
Evet.
Tek hani şikayetim meclisteki muhalif kesimin olan hani uygun olan hizmetleri bari önlemesin.
Anladım.
Elbet zararlı bir şey varsa engelleyebilir memleketin veyahut da şehrin. Ama faydalı olan şeyi sırf muhalifim diye, hizmet yapamasın diye engel olup elini kolunu bağlama ya gerek yok.
Doğru değil diyorsun.
Hizmet yapana destek olunur. Anladın mı?
Evet.
Ve peşinde hani destek ol, onun önü açılır. Önüne duvar örülmez, kale örülmez.
Yollarda bazı bozuk yollar vardı bizim, aşağı inip çıkıyoruz.
Evet.
Oralara da tamir etmişler. Yine de teşekkür ederiz. Sağ olsunlar. Teşekkür ederim. Ben Çalışmalarını iyi duyuyorum.
Çalışmalar?
Ama şu hastalık dolayısıyla biraz tabii o kadar olacak. Bazı insanlar herkesi memnun edemezsin. Edemediğin takdirde bir şey o kadar da daha bir sıkıntıya, bundan iyi sıkıntı da olmaz yani ülkede.
Anladım. Yani
onun için iyi bence, iyi gidiyor. İnşallah daha iyi gider.
Daha iyi olur diyorsun. Peki.
Daha iyi olur. Tabii destekliyoruz. Ya kim olursa olsun bizim için iş yapan yani insan, hepsimiz bir Türk vatandaşıyız. Ayrımcılığı da sevmiyoruz biz de. Bir ayrım yapanı da hiç sevmiyoruz.
Aynen abi. Teşekkür ederim.
İzliyoruz, dört dörtlük izliyoruz Allah'ım.
Nasıl buluyorsun?
Bize göre çok güzel.
İyi mi diyorsun?
İyi gidiyor.
İyi gidiyor. Devam diyorsun.
Devam ediyoruz.
Çalışmalarını takip edebiliyor musun başkanım?
Ben Vahap Başkanımın çalışmalarını sürekli takip ediyorum. Ben Mut'tan geldim buraya kadar. Hatta şu Öz'de, bu Kavağınızda, Çataközü'nde bir yaylalığım var. Yani Vahap Başkan gelecek diye biz buraya geldik. Kendilerini bekliyoruz. Bizim Vahap Başkan'dan beklentilerimiz, önceki kendilerinin sözleri var. Ama artık Adıyaman borçlanma yetkisi verilmediğinden mi bir çalışma sahası genişletilemedi bir türlü. Hiç vatandaş yerine varmıyor. Yani sanırım ondandır. Borçlanma yetkisinin verilmediğinden demek ki Vahap Başkanım böyle. Burası 80 yılında yapılan bir kanal var. Beton kanal. Beton kanal şu anda dağılmış vaziyette. Vatandaşlar arazilerini sulayamıyorlar. Buraya biz bir bu yıl içerisinde proje yaptırıp hatta Kavak Muhtarı Kooperatif Başkanı'yla Çatak Kooperatif Başkanı Muhtarı da bir. Bunlar bunu sunacaklar zaten. Bir oraya 3000 veyahut da 4000 metre bir tarımsal sulama borusu özellikle istiyorum Vahap Başkanım'dan. Vahap Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Özellikle benim şu andaki buraya bak, Çatak köylüleri de geldi. Orada oturuyorlar. Benim özellikle buraya şu andaki gelme yegane sebebimin tek konusu bu. Orası için geldim. Oranın projesinin altyapısı, projesi yapılıp Ekim'deki çıkacak olan istihkaktan 4000 metre buraya su çek, yani Tarımsal Sulama Daire Başkanlığı'nın bir verecek olduğu 4000 metrelik bir boru projemiz var. Onun bir an önce projesini yapılıp bu iki köyün ortak sulama, tarımsal sulamasının bu borunun oraya verilip vatandaşlarının ferahlamasını istiyorum. Teşekkür ederim.
Eyvallah, eyvallah. Meclisten
Yani meclis üyelerini, meclisi genelde hem Silifke'de hem Tarsus'ta izledim. Yani yaptıklarını Çorumlulara yapmaz. Sen hizmet yapacaksın, ödenek vermiyorsun. Sen ödeneği alacaksın, hizmet olarak bize dönecek. Bu doğru mu? Doğru. Doğruya doğru. Şimdi sen şeyini, elini kolunu bağlarsan, başkanımızın elini, Vahap Bey'in elini kolunu bağlarsan bize hizmet olarak gelmez. Buradaki MHP'lilerin ve diğer MHP'liler, AK Partililerin bunun önünü açması lazım. Önünü açmazsan olmaz bu işler.
Sosyal medyadan takip ediyoruz.
Nasıl buluyorsun?
Başkanımız çalışıyor ama elinde olmayan bazı nedenlerden dolayı bazı şeyler kısıtlı.
Yani engellemem var diyorsun.
Ya oluyor işte bazı bu siyasi şeylerde oluyor.
Mecliste.
Olması gerekenler oluyor.
Eyvallah.
Aslında olmaması gereken oluyor ama.
Eyvallah. Başkanı takip edebiliyor musun icraatlarını?
Ara sıra.
Nasıl buluyorsun?
Vallahi iyi biliyorum.
İyi buluyorsun. Evet. Vahap Bey takip edebiliyor musun icraatlarını?
Bazen oturuşlu kanallarda şey diyoruz, takip ediyoruz.
İzlemeye devam ediyoruz diyorsun.
Evet.
Nasıl, iyi mi, kötü mü, olumlu mu, olumsuz?
Ya
İdare eder mi?
bazı yönleri iyi, bazı yönleri iyi değil. Dört dörtlük hepsi olmaz bu işin.
Olmaz tabii canım, tabii tabii. Eyvallah. Var mı bir diyeceğin?
Yok, teşekkür ederim.
Başkana bir mesajın var mı Kıcalı olarak?
Selamımızı söyle.
Aleyküm selam, aleyküm.
Teşekkür ederim.